Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde Allah dinini bir şekilde mutlaka insanların gündemine sokacaktır ve Allah'ın dini baskın gelecektir şeklindeki ifadeler sürekli tezahür ediyor. Mesela biz burada hani bizi takip eden kişiler bazı konuları tekrar tekrar ettiğimizi dikkat etmişlerdir. Mesela bir savaş durumunda esirlere ne tür muamelelerin yapılacağını Allahü Teala çok önemsediği için biz burada sürekli gündeme getiriyorduk ve insanlar diyorlardı ki ya işte bu senin savaş dediğin, şu dediğin, bu dediğin şeyler, bunlar yüzyıllar önce kalan şeyler, esirlikmiş, şuymuş, buymuş. Bunlar artık modern dünyada yeri olmayan şeyler. Savaş denilen şey zaten artık modern insanın çok da karşılaşacağı şeyler değil gibi. Ama Allah şu an işte hepimizin gözü önünde sekiz milyar insana kitabında esirlere yapılacak muamelenin nasıl olması gerektiğini ve bunun ne tür hikmetler doğuracağını sekiz milyar insana gösterdi. Gazze'de esirlere yapılan Kur'an'a uygun muamele bütün dünyaya Allah'ın dinini tekrar, Allah'ın kitabını okumaya, Allah'ın dinine tekrar yönelmeye bir şey oldu. Burada da esasında haram aylar meselesi, bugün yaşadığımız toplumda ticari koridorların açık olmasının ne kadar önemli olduğu, savaş esnasında insanların ne kadar bunaldığı, çok büyük sıkıntıların yaşandığı hepimizin malumu. Allah-u Teala'nın bu haram aylarla alakalı ilkesi de evrensel olduğunu bugün hepimize gösteriyor. Yani insanlar birkaç ay savaşıyorlar. Savaştıktan sonra bütün dünyadaki ülkeler bir araya geliyor. Niye? Ya artık tamam, buna bir ara verilsin. Yani insanlar bir nefes alsın. Niye? E çünkü bu fıtri bir şey. Yani siz savaşta ne kadar haklı gerekçelerle savaşıyor olursanız olun, belli dönemlerde bir nefes almak, kafayı toparlamak, ihtiyaçları tekrar gidermek için bir ara dönem ihtiyacı hissediyorsunuz. E işte Rabbimiz bu ihtiyaca binaen insanlığı ilk yarattığı andan itibaren bunu ilke olarak koymuş. Bunu ne insanlığın gündemine bizim haram ayları koymamız gerekir. Öte taraftan bunun kameri aylara göre düzenlenmiş olması, hani bugün dünyada bir takım şehirler vardır, hepimiz biliyoruz. İşte şu şehir otomobil fuarları yapılır her yıl. Şu şehirde işte tarım fuarları yapılır. Şu şehirde işte sağlıkla alakalı fuarlar yapılır. Ve bu şehirler diğer şehirlere fark atar. Bu şehirler gelişir. Oysa bu haram aylar meselesindeki işte bu kameri aya göre düzenlenme esprisini eğer dikkate alırsak, dünyadaki bütün şehirler otuz üç yıl gibi kısa bir süre içerisinde esasında birer fuar kenti haline gelir. Çünkü her yıl ayrı bir şehir diğerlerine göre dikkat çekici hale gelir. Böylelikle dünyada topyekün bir gelişim olur. Yani Allah herhangi bir ölçüyü koyduysa bu ölçüler insanların lehinedir. Ama insanlar Allah'ın koymuş olduğu bu ölçüye cahiliye adeti diyor, kenara atıyor. Allah'ın hiç koymadığı günleri ise insanların gündemine getirmeye çalışıyor. İşte kandil geceleri dediğimiz şeyleri hatırlayınız. Yani kandil gecelerinde yapılan dini uygulamaları hatırlayın. İbadetler ihdas ediyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ve insanlık adına en ufak bir katma değer oluşturmayan şeyler.
Niye? E çünkü sen kendin oluşturmaya çalışıyorsun. Allah'ın oluşturmuş olduğu ölçüleri bir kenara atıyorsun. Kendin bir takım şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bu da yerel olmaktan öteye gitmiyor. Oysa Allah'ın koyduğu ölçüler evrenseldir. Haram aylar meselesini insanlığın gündemine bizim tekrar sokmamız gerekir.